Zaman Allah korusun 750 kW'a yine devam edebilirsiniz. 10 megawata kadar sipariş alabiliriz. Yıllık üretim kapasitemiz 60 megawata kadar çıkarabiliyoruz. Bunun Allah izin verirse ileride Yozgat'ta ve Amasya'da fabrikasında kurabiliriz. Ama şu anda İstanbul'da imal ettik. Yurt dışına ve yurt içine gönderebiliriz. İsteyen aradığı zaman gelir burada görür. Fabrikamızda görür. Burada showroom'umuzda görebilirsiniz.
Çalışıyor.
Bu şekilde yakıtsız kendi kendini bir yılda veya bilemediniz 2 yılda amorti eden bir sistemdir bu. Yakıtsızjeneratör.com web sitemizden bakabilirsiniz. YouTube'dan bakabilirsiniz. Mehmet Kutluk yakıtsız jeneratör.com web sitemizden ayrıntılı soru sorabilirsiniz. Sorularınıza cevap verebilirsiniz. Göstergelerimizi de burada gösteriyoruz. Bu şekilde start verip çalıştırabiliyoruz. Sesi de yok. Çamaşır makinesi gibi veya iki çamaşır makinesi gibi bir gücümüz var. Arkayı da tekrardan gösterelim. Arkadaki motorları da tekrardan gösterelim.
Tabii açılır.
Şurada 4 tane akümüz var. 4 tane jel akümüz var. Bu motora bindiği zaman, çalıştığı zaman aküyle alakasını kesiyor.
Evet.
Aküyle alakasını kesiyor. Ve şu anda bu taraftan da düğmeye basalım.
Oradan basılmıyor. Çalışıyor şu anda zaten.
Düğmeye. Efendim?
Ha. Çalışıyor şu anda.
Şu anda çalışıyor. Evet.
Yani çıkışlar 380 volt, 220 volt.
Buradan da prizleri var. Buradan da. Evet. Evet. Bu şekilde prizlerimiz de var.
O, ha. Evet.
Bu şekilde şey yapabilirsiniz.
Koruyucu şeylerimiz var. Her şeyimiz var.
Evet, hem 300 hem 380'de hem 220 voltta çalışıyor.
Ayrıyeten bir de pano. Evet. Bir de bunun yanında pano veriyoruz.
Evet.
Saat çıkış enerji.
Ha, ayrıyeten bir de pano veriyoruz. O şekilde, ama panoyu arızalandırırsanız bu sistemde çalışmaz.
Tabii.
Artı bir de şöyle bir şey yapıyoruz. Bu teknolojimizi çalmak isteyenlere karşı yazılımımız var. Yazılımda Mısır'a da gitse, Afrika'ya da gitse bunun sistemini çalmaya kalktığınız zaman biz burada kumanda veriyoruz ve o makine orada çalışmıyor.
O kadar. Tamam.
Teşekkür ederim.
Tamam. Sağ ol.
Hem Amasya'dan hem İstanbul'dan selamlarımızı ve sevgilerimizi iletiyoruz. Allah'a emanet olun.
Sağ ol. Ya şimdi. Ha.